Bir misalini yağmur hadisesinde de görmemiz mümkün olacaktır. Şöyle ki, gökyüzünde sadece bir bulut gözükmesi halinde yağmur beklemekle beraber bulutlar bir araya geldikçe yağmur yağma ihtimali biraz daha kuvvet kazanmakta ve bir noktadan sonra rahmet yağmaya başlamaktadır. İşte toplum içerisinde, toplum olarak çalışmanın Allah'ın izniyle başarıya ulaşacağını da bu misal yeterli olabilir. Bir bulut. Bir bulutu görüyorsunuz gökyüzünde. Belirli bir yere suyunu döküyor gidiyor. Ama bize yok veya etrafa yok. Ama birleştikleri zaman ne oluyor? Belirli bir alanı kapladıkları zaman daha çok yağmur düşüyor. Aynı insanların birbirine olan, topluluktaki birbirlerine karşı e, bir arada oldukları zaman neler başarılacağının simgesidir bu aynı zamanda değerli kardeşlerim. Birlikten kuvvet doğar. Ve atiullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vasbiru innallaha ma'as sabirin. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra korkuyla zaafa düşersiniz ve kuvvetiniz elinizden gider. Allah'ın huzuruna varacaklara inananlar nice az sayıda birlik ve Allah'ın izniyle çok sayıda birliği yenmişlerdir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bak, nice az sayıda olan bir birlik Allah'ın izniyle çok sayıda birliği Allah'ın izniyle yenmiştir. Bedir'de, Uhud'da müşriklerin sayısı kat be kat fazla. Çanakkale'de kat be kat fazla değil mi? Ve ama nasıl dize geldiler, yenildiler değerli kardeşlerim? Allah'ın izniyle, gizli melek ordularıyla, gizli şehit ordularıyla. Allah bunu vaat ediyor. İnna Allaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. İngilizlerin Hindistan'da oynadıkları bir oyun, değerli kardeşlerim, bu konuya ışık, ışık tutacak bir mahiyette. Mesela şimdi bizim Kurban Bayramımız var ve Kurban Bayramı'nda en fazla sevap alacağımız, daha çok eti güzel olacak vesaire seçeriz, böyle seçici oluruz. Bunlardan da e, affedersiniz öküz, yani erkek danayı kurban ederiz değil mi genelde? Yani faziletine inandığımız için. Telkin ve teşvik ederler. Karşı tarafta Hindu inancına göre de öküz mübarek bir hayvandır. Onlara göre, Hindu'ya göre. Koyun, keçi, deve gibi hayvanları bırakıp illa da öküzü niye kesiyorlar diye Hinduların hamaset damarları kabarıyor. Sen burada ibadet maksadıyla kestiğin öküze karşı taraf kutsal gözüyle bakıyor ve artık hamaset şeklinde bakıyor sana. Benim kutsalımı onlar kesip yiyor diyor.
Bizimkiler Kurban Bayramı'nda özellikle öküz kesmeye çalışınca değerli kardeşlerim, artık o insanlar düşman gözüyle bakıyor. Adamın kutsalı ya. Ama bugün bakın bizim kutsallarımız Avrupa'da, onun bunun ayağı altında adam seyrediyor böyle. Kur'an-ı Kerim mesela son günlerde daha çok hatta. İşte bunun için ne oluyor değerli kardeşlerim? Daha sonra da Hindistan İngiliz Genel Valiliğine bağlanıyor. İngilizler daha önce yapmadıkları iki kesimi birbirine düşürerek rahatça başarıyor. Hindistan'a yerleşiyor, sonrası da malum. İşte bütün İngiliz sömürgesine giren, Fransız sömürgesine giren devletlerin hep böyle buna benzer amaçları vardır değerli kardeşlerim. İstiklal Marşımız, Marşımızın <clears throat> yazarı merhum Mehmet Akif Ersoy ne güzel söylemiş. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Yani bir milletin içine tefrika girmeden düşman giremez. Tefrika girerse düşman girer. Toplu vurdukça sine, sineler onu top bile sindiremez. Sen ben desin efrat, aradan vahdeti kaldır, milletler için işte kıyamet o zamandır. Ne güzel mısraya yazmış. Allah rahmet eylesin. Yine e, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, Kastamonu Nasrullah Camii kürsüsünden milli birlik ve bütünlüğümüzün ehemmiyetine dair nasihatlarda bulunduğu bir cuma vaazında değerli kardeşlerim, Mısır'da ikamet ettiği yıllardaki bir hatırasını anlatır. Mısır'ı Ulya'da, yani yukarı Mısır dolaşıyordum. Orada aklı başında bir Müslüman görmüştüm. Konu siyasete intikal etti. Dedim ki, hayret doğrusu on beş milyonluk Mısır'da çok az bir kuvvet var. Mısır bin sekiz yüz seksen iki yılında İngilizler tarafından işgal edildi değerli kardeşlerim ve bu işgal otuz iki yıl boyunca hiçbir hukuki statüye dayanmaksızın devam etti. Bak İngilizler. Bu kadar az kuvvetle koca ülke nasıl korunabilir? Cevaben o zat dedi ki, o yabancı devlet adamlarından biriyle samimi görüşüyoruz. Söylediklerini ben de düşünmüş ve demiştim ki, günün birinde mesela Osmanlı Devleti kırk elli bin kişilik bir ordu hazırlayarak Mısır'a gönderseler ne yaparsınız? Hiçbir şey yapamayız. Savunma imkanımız olmadığı için Mısırlılarını kendilerine teslim eder çıkarız demişti.
Fakat şunu iyi biliniz ki biz Osmanlılara değil kırk bin kişi, kırk kişi göndererek gönderecek kadar fırsat vermeyiz. Ülkelerinde bitmez tükenmez meseleler çıkartırız. Onlar birbiriyle uğraşırken vakit bulup da bir kere de olsun Mısır'a bakamazlar. Adamların niyetini görüyor musun? Onların orduları ne kadar olursa olsun biz onların içinde bir tane fitne çıkarırız diyor. Yeter, savaşmaya gerek yok. Bugün Orta Doğu'da aynı oyun oynanıyor değerli kardeşler. Müslüman üzerlerinde oynanıyor. Yani hiçbir Hristiyan Avrupa devletlerinde bu kadar birbirine düşman olan bir devlet göremezsiniz. Yıllarca e, İran, Irak'ta, Suriye, Lübnan, Mısır, iç savaşlar. Kim çıkarıyor iç savaşlarını? Adam böyle keyfine e, oturup sigarasını içerken ya da kahve, kahvesini içerken aklıma gelip de ya ben bu Mısır'ı karıştırayım demiyor. Akıl hocalarından geliyor, sen böyle yapacaksın diyor. O da ne yazık ki uygulamaya başlıyor. Gücün ne olursa olsun oraya girmeye gerek yok. Bir tefrika, Mehmet Akif'in dediği gibi bir tefrika yetiyor değerli kardeşlerim. Yeter ki onların içine bir tefrika sokalım diyor. <clears throat> Daha önceden Medine'ye yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olan kimseler kendilerine göç edip gelenleri severler ve onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatlık hissetmezler. Kendileri zaruret içinde bulunsunlar bile onları kendilerine tercih eder. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Yani Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacirler ve ensardan bahsediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu tehlikede yalnız bırakmaz. Resulullah Efendimiz yine kim bir mümin dünyevi kederlerinden birini gidersiz, giderirse, paradır, puldur, manevi sıkıntıdır vesaire, herhangi birini gidersiz bak, dünyadaki sıkıntılarından bir tanesini giderirse Allah da kıyamet günü onun sıkıntılarından birini giderir. Kim bir fakire kolaylık gösterirse Allah da ona dünyada, hem dünyada hem de ahirette kolaylık gösterir değerli kardeşlerim. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allahu Teala da hem dünyada hem de ahirette onun ayıbını örter. Kişi kardeşinin yardımında olduğu müddetçe Allah da onun yardımındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sakın zanna yer vermeyin. Zira zan sözlerin en yalanıdır. Tecessüs etmeyin, haber koklamayın. Yani bazen böyle sinsi adamlar vardır. Bir şey duyduğu zaman sonuna kadar gitmek ister. Meraklı böyle.
Rekabet etmeyin, hasetleşmeyin. Birbirinize buğz etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın emretmiş olduğu şekilde kardeş olun buyuruyor değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet, Mehmet Akif merhum mazluma yardım et-, etmek için ne gerektiği sözleriyle sohbetimi bitireyim. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmadan geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnerim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. Allahu Teala mazlumlardan yana olmayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbim ülkemize tek, tefrika sokmak isteyenleri kahru perişan eylesin. İçten dıştan kim olursa olsun vatanımızı, milletimizi, birliğimizi, beraberliğimizi bölmek, parçalamak isteyenlere fırsat vermesin. Kurmuş oldukları düşüncelerini, tuzaklarını kendi başlarına çevirsin inşallah. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Bizlere de hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip eylesin. Son nefeste kelime-i şehadet. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek son nefesimizi vermeyi nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu Allah rızası için El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد.
Allah.
Allah. Ey Allah. Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى وعلى آل محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.